Atletico Boys Dinamo Karadeniz maçının ardından Atletico kaptanı Orhan yanımızda. Geçen sezon yakaladıkları başarının ardından bu sezonda başarılar yakalamaya devam ediyorlar ve lider bir takımı 3-0 yenmeyi başardılar. Evet Orhan, senin görüşlerini alalım. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Takımımı tebrik ediyorum. Çok güzel bir maç oldu. Çok zevkli, heyecanlı. Derbi niteliğinde çok çekişmeli geçti. Rakip de çok iyiydi. Kapanış sezonunda, açılış sezonunda gösterdiğimiz en az finale kadar gösterdiğimiz başarıyı yine aynı şekilde sürdürmek istiyoruz. Maç içerisinde takım olarak bütün alanları çok iyi parsellediğimizi düşünüyorum. Maçtan önce de arkadaşlarla bol bol konuşma fırsatımız oldu. Biraz zamanımız oldu. Birbirimize moral verme fırsatımız da oldu. Kaleciden ileride oynayan oyuncuma kadar her birine çok teşekkür ediyorum. Hepsi çok iyi gerçekten. Bu arada bizi desteklemeye gelen arkadaşlarım, bizi sosyal medyada takip eden arkadaşlarımızın buradan bütün herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlı akşamlar.
Evet, teşekkürler, iyi akşamlar.